Videomuza hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere hiçbir program kullanmadan Roblox'a nasıl girebiliriz onu göstereceğim. İşlemleri yapmadan önce Roblox'a girebiliyor muyuz bir bakalım. Gördüğünüz gibi herkeste çıkan hatayı yine verdi. Şimdi bunu nasıl düzeltebileceğimize geçelim. Windows arama çubuğuna denetim masası yazıyoruz ve giriyoruz. Karşımıza çıkan sayfadan videodaki gibi ağ durumunu ve görevlerini düzenle yazısına tıklıyoruz. Yine videoda gördüğünüz gibi açılan sayfada Ethernet yazısına tıklıyoruz. Şimdi ise videodaki adımları dikkatle takip edin ve aynısını yapın. İnternet protokolü sürüm 4'e çift tıklayın. İki defa tamam deyip kapatıyoruz. Yapacağımız işlemler bu kadardı. Şimdi ise Roblox'a girmeyi tekrar deneyelim. Ve başardık, artık Roblox'u sorunsuz bir şekilde oynamaya başlayabilirsiniz. Bu videonun telefon versiyonunun gelmesi için yorumlara +1 yazabilirsiniz. Videoyu arkadaşınla paylaş, faydalansınlar. Abone olup like ve yorum atarsanız
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.